Ekinözü İlçe Kaymakamlığı Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı tarafından Ekinözü ilçesinde mikrokredi kullanan kadınlara hizmet vermek amacıyla Türkiye'nin ilk sosyal A V M'si açıldı. Ekinözü Kaymakamı Abdülhamit Karaca, Türkiye'de ilk defa ilçemizde sosyal alışveriş merkezi kuruldu. Bu da mikrokredi kullanan kadınlarımız ürettikleri ürünlere satışa sunuyorlar. İlçe merkezi ile köylerimiz arasındaki ekonomik kopukluk giderilecek. İlçemizdeki üretim ve tüketim artacak dedi.
Açılan sosyal alışveriş merkezimiz Türkiye'de bir ilk. Daha önce açılan e, sosyal marketlerden farklılığı burada üretimin ön plana çıkması. Yaklaşık üç yüz tane kadınımız evinde ürettiği e, dikiş nakıştan gıdaya kadar birçok ürünü getirip sosyal alışveriş merkezinde rahat bir şekilde pazarlama imkanı bulmaktadır. Bu sayede köylerimizde atıl bir vaziyette iş gücü atıl olarak duran e, bayanlarımız da iş gücü hayatına e, az da olsa e, katılmaktadır. Sosyal Alışveriş Merkezimiz Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı öncülüğünde açılmıştır. İki aya yakındır da işlemeye devam etmektedir.